Karşınızdaki insanın davranışlarına değil de sadece dediklerine bakmanızın en fazla zararlı olduğu zamanlardan biri de ilişkinin son haftalarıdır. Birçok insan davranış okuyamadığından ya da okuduklarını doğru yorumlayacak cesareti olmadığından pat diye terk edildiğini sanır. Oysa daha önce birkaç kere söylediğimiz gibi bir kişi sizden ayrıldığı zaman, sizi terk ettiği zaman o kararı o gün bir anda vermez. Sabah kalkıp bugün sevgilimden ayrılacağım ve bu da çok güzel bir şey olacak demez. Belli bir süre bu fikir kafasında belirmeye başladıktan sonra geçen belli bir süre bu fikirle savaşır, bu fikirle yaşar. Bu bazen haftalar, hatta çok uzun süreli ilişkilerde mesela bir yıldan fazla aylar sürebilir. Siz eğer ayrılmak istemiyorsanız karşınızdaki insanın fikrini değiştirmek için bu dönemde şansınız var. Aslında eski sevgili olmadan hemen önce harekete geçerseniz eski sevgiliyi geri kazanmanız çok kolaylaşır. Biriyle ne kadar süredir birlikteyseniz o kişi size o kadar fazla ben yakında gidiyorum mesajı verir. Bunu bilinçli olarak vermez ama kafasındaki evirdiği çevirdiği düşünceler yüzünden davranışlarından okuyabilirsiniz. Çoğu insan iki yıllık ilişkiyi bir gecede bitiremez. Bazıları bitirebilir. Bitireni gördüm. Ama iki yıllık ilişkiyi bir gecede bitiren, sabah kalkıp terk etmeyi düşünen insandan zaten kimseye hayır gelmez. O ilişkiyi geri döndürmeye falan çalışmayın. İki yıllık bir sevgili size en az bir ay ben gidiyorum sinyali verir. Burada sizin yapmanız gereken şey bu tehlike sinyallerini yakalamak ve ona göre tavır almaktır. Terk edilen insanın en büyük problemi gözünün önünde bu davranış tiyatrosu dönmesine rağmen kafayı o kadar kuma gömmüştür ki aslında dışarıdan baksa gayet rahat yakalayabileceği bu tehlike, tehlike sinyallerini görmez. Nedir bu sinyaller? Bunları aslında anlatmak çok zor ama kendiniz görebilirsiniz. Bazı bariz şeyler var tabi. Mesela seks sıklığının azalması, görüşme sıklığının azalması, ee, cinsel beraberlikte isteksizlik. Eğer aranızda cinsellik yoksa dokunmada, sarılmada, el ele tutmada isteksizlik. Bunlar önemli belirtilerinden biri.
Arama sıklığının ciddi şekilde azalması, mesaj atma sıklığının ciddi bir şekilde azalması, bir veya iki gün değil ama belki bir hafta boyunca veya bundan daha fazla böyle devam etmesi, mesajlara eskisine göre çok geç dönmeye başlaması, aynı zamanda mesajları kısa tutması, bunlar mesela. Genellikle karşınızdakinin ses tonuyla da anlayabilirsiniz. Mesela kızların ses tonları da yalan söylemez. Mutluyken müzik gibidir. Ee, eğer kedi gibi ise, gayet aşıksa sesi kız çocuğuna döner. Cinsel arzusu arttığında nefesi kesilir gibidir. Ama size saygısı bittiğinde tamamen monotonlaşır. Eski sevgilinizin kadın veya erkek gösterdiği en büyük sinyallerden biri de yaptıklarınızın ona batmaya başlamasıdır. Gözlerini küçümser bir şekilde çevirmesi, onaylamaz manada şeyler söylemesi, sesler çıkarması, dırdır. Bunlar mesela işaretlerdir. Eğer size enteresan sorular soruyor ve konuşma garip yerlere gidiyorsa bu da bir işarettir. Aslına bakarsanız kendinizi kandırmazsanız ve karşınızdakinin davranışlarının ağızlarından çıkandan daha önemli olduğunu bilirseniz bu tür ipuçlarını yakalayabilirsiniz. Peki bu ipuçlarını yakaladığınız zaman ne yapacaksınız? Şimdi karşınızdakinin bu tür davranış değişiklikleri sinsiliğinden falan olmuyor. Dediğimiz gibi bu bir bocalama dönemi. Bocalama dönemi ne demek? Hiçbir insan, yani daha doğrusu çok büyük bir oranda yüzde doksan dokuz diyelim, ilişki bittiğinde ve ilişki bitmeden hemen önceki bir ay boyunca terk eden kişi terk etme kararından hiçbir zaman yüzde yüz emin değildir. Yeterince emin olduğu zaman sizi terk eder ama diyelim ki yüzde elli sınırını geçmesi gerekiyor. O bir, bir ay boyunca yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde kırk beş diye azar azar artmaktadır. yüzde elliyi geçince diyelim ki terk eder. Terk ettiği anda da yüzde yüz değildir. Bazılarının yüzde altmıştır, bazılarının yüzde doksandır ama yüzde yüz değildir. Bu geçiş döneminin farkına varmak işin yarısı. Bunu yakaladığınız an ise soğukkanlı davranmanız gerekiyor. Önemli birini ya da bir şeyi kaybetme ihtimaliniz yüzünüze çarptığında kafanıza üşüyecek olan duygusallıklardan kendinizi korumanız lazım. Bunlara karşı koymanız lazım.
Eğer bunlara karşı koyarsanız hala kazanma ihtimaliniz var. Ama karşı koyamazsanız kazanma ihtimaliniz sıfır. Siz ya sıfır olsun ya yüzde yüz diyebilirsiniz. Ama bu kaybeden psikolojisidir. Eğer kazanmak istiyorsanız kaybetme ihtimali olsa da duygusallaşmayacaksınız. Birincisi, karşınızdakine bir şeyin mi var? Sen son zamanlarda değiştin falan demeyin. Şimdi karşınızdakinin gerçekten bir sorunu varsa ve aklınızda böyle bir ayrılık gibi bir şey çalmadıysa kafanızda bunu sorabilirsiniz. Ama bu durumda sormayın. Eğer bunu sorsanız bile ayrılık konusundan şüphelendiğinizi ima etmeyin. Kesinlikle ama kesinlikle bu ilişkiyi bitirmek mi istiyorsun gibi saçma bir laf söylemeyin. Ağzınızdan bitirmek lafı çıkarsa geri dönüşü yoktur bunun. Ayrılmak mı istiyorsun? Bu ilişkiyi bitirmek mi istiyorsun? Boşanmak mı istiyorsun? Eğer bunu siz yapmak istemiyorsanız kesinlikle dile getirmeyin. Ağzınızdan çıkmasın. Yapmanız gereken şey aslında bu kanalda oldukça fazla sıklıkla bahsettiğimiz <clears throat> no contact'ın bir versiyonu. Şimdi bu hala karşınızdaki hala sevgiliniz. Fakat yapmanız gereken şey şu. Karşınızdaki yüzde yüz emin değilken onun emin olma ihtimalinin, emin olma oranının artmasını istemiyorsanız kendinizi geri çekmeniz gerekiyor. Evet. Çünkü karşınızdaki terk etmeden önceki bir ay boyunca ayrılsam mı ayrılmasam mı, ayrılsam mı ayrılmasam mı diye bocalayıp duruyor olabilir. Ama burada eksik olan bir şey var. Siz yanındasınız. Sizi kaybettiğini bilmiyor ya da hissedemiyor. Bu kaybı ona vermeniz lazım. Tamamen ortadan kaybolmaktan, ghosting'den, karşı, e, mesajlarına cevap vermemekten falan bahsetmiyorum. Hemen bağlantıyı kesin. Sahayı terk edin. Arayıp ayrılmayın. Kaybolun. Kaybolmaktan kastım şu. Mesaj atıyorsa, arıyorsa falan cevap vermeyin demiyorum. Ama siz hemen kendinizi çekin. Peşine düşmeyin. O arasın. O mesaj atsın. O ararsa veya mesaj atarsa kibar olun. Neşeli olun. Ama uzun uzun konuşmayın. Onun hayatını asla araştırmayın. Yanılıp şaşırıp buluştuğunuzda gördüğünüz saçma hareketlerine gülün. Hiçbir şey olmamış gibi davranın ama. Yani karşınızdaki sizin yüzünüze vurduğunda böyle davranıyorsun, neden böyle davranıyorsun gibi şeyler söylediğinde farklı davrandığınızı inkar edin. İlişkinin geleceğiyle ilgili konuşmaya falan da kalkmayın.
Yani terk edilme aşamasındaysanız yapacağınız en büyük hata karşınızdakinin peşine düşmektir. Yapmanız gereken karşınızdaki size ne kadar ulaşıyorsa onun bir tık altına inmektir. Burada karşınızdaki sizin soğuduğunuzu sezerse ayrılık sonrasının daha iyi olacağına dair inancı kırılabilir. Çünkü bilinç altında karşınızdakinin şöyle bir fikir var. Bunu belki bilmiyor, belki söze dökmüyor. Ama ayrıldığı zaman terk eden olduğu için sizin peşinizden geleceğini düşünüyor. Geleceğinizi düşünüyor. Ya da böyle hissediyor. Bu hissi elinden alıyorsunuz. Bu inancın, bu ayrılık sonrasında daha iyi olacağına dair inancın büyük kısmı bilinçaltında sizin onun peşinden geleceğiniz ya da en azından bir süre onu bekleyeceğiniz inancı üzerine kurulu. Siz de el altında ve değersiz olansınız. Ama öyleyseniz neden değersiz biri gibi davranmıyorsunuz? Değil mi? Eğer değersiz olsaydınız karşınızdaki soğuduğunda onun peşine düşmeye başlardınız. Ama eğer siz bunu önceden yakalar, peşine düşmek yerine kendinizi geri çekerseniz roller değişir. Sizin onu elde etmek için çabalamanız, o sizden soğuyunca onu ısıtmak için ekstra romantik, hatta arabesk olmanız lazım değil mi normalde? Ama bunu yapmıyorsunuz. Bu ne demek? Siz sandığı kadar değerli değil, değersiz değilsiniz demek. Daha da önemlisi ayrıldığından peş, ayrıldığında peşinden gitmeyeceksiniz belki. Şimdi bunu yapmak zor biliyorum. Bitmesini istemediğiniz bir ilişkinin bitmek üzere olduğunu bilmek ancak ciddi duygusal güce sahip bir insanın dayanabileceği bir baskıya neden olur. Bu baskıyı azaltmanın yollarından biri asla Disney masalı hikayelerine kanmadan böyle bir ayrılık ayrılığın ihtimalini her zaman bilerek yaşamaktır. Böyle bir şey her zaman olabilir ve eğer siz bunu bilirseniz olay bu aşamaya geldiğinde bunu sadece yakalamakla kalmazsınız, aynı zamanda şaşırıp paniğe de kapılmazsınız. Öncelikle şunu kabul edin ki, edin ki aksine duygusallaşır ve arabeskleşirseniz şansınız sıfır. Şimdi belki yüzde yüz değil ama sıfırdan çok daha iyi. İstatistiki bir şeyle karşı karşıyasınız maalesef, hayatta her şey o da olduğu gibi. yüzde yüzü aramanıza gerek yok. yüzde yüz diye bir olay yok bu aşamada. Size düşen tek şey oyunu iyi oynamak, şansınızı sıfıra indirmemek.